Değerli dostlar, Akıncıların şehrindeyiz. Akıncıların şehri yiğit dolu. Yiğitlerin dolu olduğu yer ner? Yiğitler Köyü. Gördüğünüz gibi burası er meydanı, sermişler fıstık dolu harmanı. Ama benim gözümden bir şey kaçmaz değerli dostlar. Bu üç tane yakışıklı ve genç onlarla röportaj yapacağımı düşündü ama benden kaçmaz. Yücel abi çık oradan. Değerli dostlar, işte benim abim burada. Selamun aleyküm.
Benim boğaz delik. Bu koronadan kapattırdılar. Kızılcık'a gitti. Nefes borum delik.
İsim ne?
Ahmet El Yılmaz.
Ahmet Er Yılmaz.
Evet.
Biz seni ne kadar sevsek, ne kadar övsek, ne kadar saygı duysak az.
Allah razı olsun.
Gördüğüm kadarıyla gözlerin renkli. Yaşantın böyle bazen durak, bazen ahenkli. Yenge sağ mı?
Şükürler olsun. Sağ.
Nerede?
Araziye şimdi gelecek.
Allah Allah. Ahmet abi yaş kaç?
Yaş seksen dokuz.
Ahmet abi seni yerim ben. Vallahi yerim. Önce şu eli getir bir öpelim. Eli öpemedik daha. Eli getir. Eli bir öpelim. Ahmet abim benim. Senin o ellerin. Oh.
Allah bin kere razı olsun.
Oh. Allah senden razı olsun. Yengenin ismi ne?
Nuriye.
Nuriye abla. Kaç yıllık evlisin Nuriye ablayla?
elli yedi, elli sekizde
Aba o elli sekiz yıllık Nuriye abla. O, o kaç yaşında tarlaya çalışmaya gitti ya?
çalışmaya gitmedi.
Ya?
Dışarıdan torun gelmiş de
He.
burada bahçe var, oraya eşya alıp gidecek torun.
Ha, bahçeye gitti.
Bahçe atla, atlamışlar da hemen ama gitti.
Tamam, eve gelecek, onu göreceğim. Ben Nuriye ablayı merak ettim şimdi ya. Çam fıstığı yiyecek mi?
Şimdi beş dakika sonra gelir.
Sen çam fıstığı yiyecek mi?
İyi.
Buyurun.
Fazla çiğneyemiyorum ben.
Çiğneyemiyor musun? Tamam, ben o zaman şöyle bir yiyorum.
Evet.
Notunu veriyorum. Güzel. Burada mı ekip biçiyorlar artık?
Evet.
Eyvallah. Ben seni yormayacağım. Ben seni Nuriye abla geldiğinde yoracağım.
Tamam.
Soruları beraber soracağım değerli dostlar. Şu yakışıklılığa, şu güzelliğe bir bakar mısınız ya? Rabbim sana daha daha uzun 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 ömürler versin inşallah.
Elhamdülillah. Bende şeker yok. Kolesterol yok. Kalp yok. İç hastalığı olarak bende bir şey yok. Benim de bu gözümü kuruttu bu. Kapattın ek.
Hmm.
Sol, sol göz orta görüyor. Boğaz delik.
Ne yapacaksın? Hepimizin bir imtihanı var.
Şükür.
Bugüne de şükür değerli dostlarımız.
Şükür.
Eyvallah.
Varıp da yani Allah'a karşı da isyan etmedim edemem.
Eyvallah. Bugüne şükür değil mi?
Şükür.
Evet değerli izleyicilerimiz, Ahmet abinin kıymetli eşi Huri abla geldi. Alın alın yiyin dedi. Üzüm çok tatlı dedi.
İyi orada bak oğlum, iyi bak orada çok.
Onlar birbirinden tatlı değerli dostlar.
Çok.
Yahu bir dur bir dur mübarek, bir dur dur dur.
Al da ye diyorsun, al da ye.
Bir dur bir dur. Bak Ahmet abim var ya, senin yolunu gözledi. Aa, selamun aleyküm.
Tamam. Aleyküm selam, sağ ol.
Nasılsın?
İyiyin oğlum.
Yiyor musun üzüm?
Aa, olsun.
E kendi üzümün. Eyvallah. Şöyle yanınıza doğru geliyorum.
Gel.
Aha da geldim. Ahmet abi aşkın geldi. Aşkın geldi diyorum.
Konuşamıyorum.
Geldi. Geldi.
Konuşamıyorum.
Aşk var mıydı?
Konuşamıyorum.
Vardı.
He?
Konuşamıyorum.
Ya bir dur konuşuyor. Aşk var mı aşk? Huriye abla.
İyi.
Vardı.
Aşk var mı?
Va va va.
Çok mu aşıksın?
Çok.
Bu yakışıklıya.
Yaşım yetmiş sekiz an.
yetmiş seksen mi?
Ya ya.
yetmiş sekiz mi yetmiş seksen mi?
Sekiz an.
seksen.
seksen beş diyecek.
He?
seksen beş.
seksen beş yaşında mısın?
Ha.
Hay maş. İlk kim kime aşık oldu Ahmet abi?
Evveli görücü usulü.
Görerek mi oldun?
Ha.
Görücü usulü. Ana baba ümürlüğe giden birbirini görmeden evleniyordu.
Allah Allah. Huriye abla.
İyi.
Görücü usulü.
İlk gördüğünde mi aşık oldun?
Ha. Ha.
He? Kaç tane çocuk var?
İki.
İki tane. Tarladan ne topladın?
İşte bak karpuz, o bostan.
Karpuz bu. Bak bostana gitti. Bu kavunu topladı.
Ha. Ha.
Aha bu kavunu topladı. Bak bak. Bunların hepsini Huriye ablam kendi bostanından topladı.
Ha.
Şunlar patlıcan mı?
Balcan.
Patlıcan bunlar.
Ha.
Burada yine kavun var, karpuz var. Bunlar senin bahçenin mi?
Altında bahçamın.
Ahmet abiyle yiyeceksin bunları, öyle mi?
Ha. Ha.
Hiç kavga dövüş ettiniz mi?
Ee, olmaz ga, koca ga kocaldık. Keşke olmuşsun.
Oldu mu gençken?
Olmuş.
Oldu mu?
Olmuş.
Ama Huriye abla be, yakışıklı adammış be.
Aa, emme hastalandı.
Ya o olur. seksen yedi yaşında.
Ha.
O kadar olur.
Olur.
Ama çok yakışıklı adammış. Kıskandın mı hiç kız?
Aa.
Ciddi mi diyorsun?
Köy yeri kıskanmaz.
Allah Allah.
Ha.
Ama Ahmet abi seni çok kıskanıyormuş.
Aa, kıskanmaz oğlum.
Tabii hep diyor onu çok seviyordum diyor.
Aa, aa, inanmaz oğlum.
Aa, değil mi? Bak bir seni seviyorum desin de duy. Söylesene Ahmet abi.
Ee, zaten sevmesek almazdık.
Ayşem.
Sen ama şimdi bir daha söyle bak.
Seviyorum.
Aha.
Dediğine bakma sen. Hasta da tabii baktırsın kendine.
<laughs> Sen de az değilsin ha. Sen çok uyanıksın ya. Bu hep böyle uyanık mıydı Ahmet abi?
Uyanıktır.
Değil mi?
Oğlum git şeyin başına çık da al.
Eyvallah. Ya değerli dostlar, çok tatlılar. Gerçekten çok tatlılar. Allah sizlere, size Allah ömür versin.
Sen de sağ ol.
Siz çünkü...
Oğlum ga ömür istemeyem ga.
Niye?
Aa, ga, <laughs> kocaman olduk biz.
Allah Allah. Ne istiyorsun?
Ne?
Ölüm.
Allah Allah. Niye?
Ne olacak böyle oğlum?
E ne olacak, ne var ki? Bak bu yakışıklı başında.
<laughs> Aman oğlum hasta o.
Allah Allah, bir tutturdun hasta diye bir şey yok. Onun yaşına biz gelsek oho.
İyi. Tamam.
Evet, sekiz on dokuz yaş.
Doğru mu, değil mi?
Doğru, sekiz on dokuz.
Ya, ya, ay oğlum.
Ya sen de seksen beş.
Sekiz
Sen demircili mi?
seksen beş, seksen
Ben İstanbul'dan sizi görmeye geldim.
Aferin oğlum.
Allah razı olsun size.
Sen de kaldır bir şunu.
Ney?
Kabızı bak.
Ne yapayım?
Al. Yotan ebe verdi bunu de.
Ne diyeyim?
Ebe.
Ebe mi?
Ha.
durmuyor.
Allah sana.
Hacı,
Ya al.
He.
Hey.
üzüm var mı evde?
Var var.
Bak, ha, yok yok, otur otur otur.
Aa, durmuyor.
Allah'ını seviyorsan otur. Abi bak Allah'a saldım.
Bir dakika da, bir dakika.
Ya lütfen rica...
Bir dakika sonra geleceğim hemen.
Ya böyle bir eli bolluk olur mu ya değerli dostlar ya?
Bana bak.
Tutturdu evde üzüm var mı, üzüm var mı, üzüm vermeye getiriyor.
Oğlum gel bir kıyma gel. Al bunu.
Abi bu yaşında git, seksen beş yaşında <coughs> bu sıcakta tarladan topla, gel ikram et.
Ahmet'e. <laughs> Al gari al. Ha.
Böyle bir güzellik var mı?
Aldım.
Böyle eli bolluk var mı?
Bunu da al.
İşte Akıncılar şehrinin kadınlarının ve erkeklerinin Osmanlı ruhu değerli dostlarımız.
Bak.
Misafire gözü gibi bakıyorlar, doğru mu?
Ha. Doğru oğlum. Sağ olun. Al bunu da al. Bunu da ver arkadaşlarına. Ha. Olmaz mı? Adın ne?
Bir bak bakayım.
Ne ya?
Sence ben nereli gibi duruyorum?
Demircili gibi.
Demirceli değilim.
Değilsin. <laughs>
Biraz yukarılardanım.
Ha, benim de oğlum var sen gibi.
Ankara'nın üst tarafında bir il var ya, oradanım.
Ay oğlum ben dışa giymediğimden bir şey bilmiyorum.
Allah Allah.
Ha.
Çorum.
Ha, Çorum. <laughs> İyi oğlum.
Ha, Çorumluyum, Çorum.
Sağ ol oğlum.
Allah razı olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.